Merhaba güzel insanlar, ben Ali Kutluözen, Amerika yazılım, yapay zeka, gitar falan. Bunu da sağda solda görmeye başladım ve seviniyorum. Fark ettim ki içimden gelmeden video çekmiyorum ben gerçekten. O kadar diyorum ki bak Ali, şu konu bayağı hot şu aralar, bir şeyler yap oğlum, tıkların artsın, cart curt clickbait bir şey koy şu bu. İçimden gelmeyince yapmayacağım. Zaten bunu sevdiğinizi fark ettim. Ne zaman ben böyle konuşsam bunlar genel tutuyor. Ha bir de şey tutuyor. Şikayet ya da umut veren, gaz veren gençsiniz yaparsınız videoları. En çok tutan videom front end yol haritası. İnsanlar yol haritasını aç, harika. Fakat şikayetler dolu bir serüven yazmıştım sanırım onun başlığına. Ve her bir güzel yorum geldiğinde, uzun yorum geldiğinde ona ki geliyor, çok sağ olun. Ben sizlerle çok eğleniyorum bu arada. Okuyorum da yorumları. Cevap da yazıyorum hatta. yüzde doksan beş cevap yazmışımdır her şeye. Yazın bana. Her bir büyük yorum geldiğinde o videoyu ben baştan izliyorum. Kendime eğlendim lan. Oğlum on beş dakika boyunca da bu sesle, böyle bir sesle şikayet etmişim. Onu kurmasın, bunu kurmayın. Sığır. Sen bayağı bir ekmeğini ondan kazanıyorsun. Konuşmasana böyle manyak manyak. İnsanları soğutmasana. Görüşüm şöyle değişti. Hala gıcık kaptım. Aynı sorunlar hala devam ediyor. React'in yenisi çıktı yani. O zaman ben React'ı bu arada bilmiyordum bile. Vue ya da Angular kullanıyordum. Onları da gıcık kapıyordum. İkisi, üçü, beşi çıkıyor diye. React'in şimdi on sekizini mi on dokuzunu mu ne kullanıyorum? Hani use effect'li olanı şey, e, class olmayanı. React'ı tavsiye ediyorum bu arada. iki bin yirmi dört tavsiyesi, yatırım tavsiyesi. React öğrenin. Bir de NestJS öğrenin. Aha bu videonun bu kısmında yol haritası. NestJS backend'de, React e, frontend'de. Yani JavaScript'le gene frontend, backend'de hayvan gibi hakim olabilirsiniz. O videoda bahsettiğim sorunları çözen şey de çıktı aslında ama iyi mi tam bilmiyorum. Bun diye bir şey. B U N, ekrana koyarım şimdi. Bu bir Node.js runtime'ı. Söz verdikleri şey şu, vaat ettikleri şu. Topraklar. Hayır. Güya her şey çok uyumlu çalışacak. Kardeşim bu JavaScript'in on yıldır problemi, tamam mı? Ve hatta bu arada son bir yılda ChatGPT işimizi elimize alacak mı diyorsunuz ya, üç beş e, projenin başını yaptığı için, projenin başı küfür gibi oldu. E, code generate ettiği için şu bu. Arkadaşlar hiçbir zeka yok ki bırak yapay zekayı tek seferde JavaScript projesi kurabilsin. Lan React'ın documentation'ını takip ediyorsun. Birebir adamlar yazmışlar Facebook'ta oturup, ne bileyim yılların mühendisleri, gene kuramıyorsun anasını satayım. TensorFlow kuracaksın. Google yazmış. Google ya bu işleri yaratan şey yani. Bu işlerin Allah'ı, gene kuramıyorsun. TensorFlow'u kuramıyorsun kardeşim. Çalıştıramıyorsun. Tek seferde çalıştıramıyorsun. Google'dakini takip ettim documentation'ı. Bir de gidip ekstra Stack Overflow'da gene ağlanman lazım. Niye? Çünkü senin çipinin modeli iki bin on dokuz. Hadi ya oradan ya. Öf. Bu kurulumları yapmak için zaten bırak yapay zekaya bir ekip gerekiyor. Biz de buna DevOps diyoruz. Ha bu kurumlara local yaptım bu kurulumları. Bunları zaten bir yere aktarmak o DevOps'ın full time işi. A W S'ten yer açtı. İyi güzel server, Ubuntu şu bu. Milyonlarca. Bak sorun ne biliyor musun? Bak sorun ne biliyor musun? Bu hala da bir sorun ve hep sorun olacak.
Ta ki biz bu programlama işlerini bırakana kadar. Çok fazla seçenek var. Bunların çok fazlası birbiriyle çalışıyor. Çalışmak da zorunda. Çok fazla yeni şey sürekli çıkıyor. Katlanarak exponential bir şekilde artıyor yayılma hızı. Ve bu yapay zeka tabii ki de bir konuyu anlayabilir. Anlayacak da projede yaratabilir. İcabında işte V S Code'a kuruyorsun artık. Copilot hayvan gibi gelişti şu bu. Gene gidip yanlış kütüphaneye çekiyor kardeşim. Olmuyor. Bilginin hızına yetişemiyoruz. Ben yetişemiyorum. Yapay zeka da yetişemiyor. Adam ChatGPT'ye bir şey sorduğunda Bing'den gidip en son sonucu getirmeye çalışıyor. Daha getirene kadar yedi tane yeni sonuç çıkıyor JavaScript dünyasında. Yetişemiyor, kuramıyor, kuramıyorsun. Bu şikayetlerim o yüzden hala devam ediyor. Bu yüzden de frontend arkadaşlarım aç kalmayacaksınız.
Little child, dry your crying eyes. How can I explain the fear you feel inside?
Ne, ne, ne hikmetse eski web sitelerinin yenilenmesi hep gerekecek. Kimler artık web sitelerine gidiyor bilmiyorum açıkçası. Abi yeni bir yer açtım bana web sitesi lazım diyen kim var? Bilmiyorum, insanlar gibi bir web sitesi lazım kart olsun diyor ama para almak da zor o işlerden ya. Çünkü insanlar görmediği şeye para vermiyor, hele Türk insanı. İlla yani böyle boya moya evi boyayacağım de, kardeşimle işte dün bunu konuştuk. Kutu kutu boya alır, onu yaptırır falan filan cart curt. Web sitesi deyince, yazılım deyince ki yazılım bu arada on yılların emeğini gerektiriyor aslında. Yani böyle oturup üç ayda geceleri yazdığım bir şey değil. üç ayda geceleri yazmak için on yıllık bir deneyimle yazıyorsun onu. <laughs> Oğlum bunu niye unutuyorsunuz lan? İnsanlar, bakın site yaptıran, app yaptıran insanlar. Komik komik bütçeler görüyorum. Yok yüz dolar, yok elli dolar. Kardeşim bir şeyi, bir web sitesi bir gecede yapılıyorsa o bir gecede yapmak için o kişinin onlarca tool öğrenmiş olması lazım. Tamam mı? Ya da zaten bir gecede olan bir şey yok. Onu ileri yapıyorsun, geri yapıyorsun. Adama soruyorsun, geri geliyor, cevap geliyor, şu gidiyor, bu gidiyor. Aylar sürüyor, saatler gidiyor. En basit developer'ın saati, yani Türkiye için konuşacağım, Türkiye için konuşmayayım ben. En adi intern'ün saati yirmi dolar, tamam mı? Kıymetli saatler bunlar. yirmi dolar iki saat benzinlikteye denk geliyor. Benzinlikten çıkıp geçmişe gidip bazen dertleniyorum böyle. Neyse, o şikayet videosuna kendime çok kızdım. O konular hala devam ediyor fakat bu sene Bun ilk versiyonu yayınladı. Bunun bu JavaScript'in environment sorunu çözeceğine inanıyorum gönülden. İki, yapay zeka olayı iyice kod editörlerine girmeye başladı. Yani Copilot'ın artıları çıktı, şeyleri çıktı. Bunları deneyeceğim, deniyorum. İş yerinde zaten kullanıyoruz bu arada. Fena değil. Yani test ürettiriyorsun, şunu böyle diyorsun. İşimin nereden yalan söyleyeyim yüzde otuzunu kolaylaştırdı. yüzde otuzunu ona biraz yaptırıyorum. Gene yüzde yetmişini benim bilmem gerekiyor. yüzde yüzünü alacak mı? Hakikaten asla. yüzde doksan dokuzunu alacak mı? İdeal odur. yüzde doksan dokuzunu alsın. yüzde bir de Ali karar versin. Zaten o zaman Ali C E O olur. Yani gidip de bir yerde bilmem kimin developer'ı olmaz. Fakat bunlar far out in the future. Şimdi olacak şeyler değiller gerçekten. O yüzden hala hepimize pozisyon var. En kötü dediğim gibi JavaScript olursunuz. React, NestJS öğrenmekte fayda var. GitHub'ınızı artık bir doldurun. NestJS niye diyorum bu arada? Ya ben NestJS çok beğendim ha. Takımlar için uyumlu çalışabilmek için bence bu React NestJS'in dışında bir de onları TypeScript öğrenmekte fayda var. Size tamamen şu anda iş yerinde kullandığımı anlatıyorum. Ve genelde zaten verdiğim bütün bilgiler kendi yaptığım şeyler üzerinden gidecek. TypeScript Ee, önceki videomda da bahsettiğim gibi developer'ı adam gibi developer yapan bir dil. JavaScript cehenneminde çürüyeceğinize TypeScript'te insan gibi, Java gibi, C plus plus gibi kod yazıyorsunuz. Neyin ne olduğu belli olan kod. Ve TypeScript kendini bir şekilde artık React dünyasına da NestJS dünyasına sokmuş. Hatta NestJS zaten default gelen şey.
What have we become? Just look what we have done. All that we destroyed, you must build again.
NestJS'in güzelliği çok structured bir backend yarattırıyor size. Controller'larla, işte middleware'lerle, model'larla falan. NestJS'i kuruyorsunuz. Bir tane veri tabanı kuruyorsunuz. Postgres. Şimdi NestJS'in bununla rahat konuşabilmesi için, dümdüz query yazmamak için araya TypeORM kuruyorsun. O R M. TypeORM'le de NestJS konuşuyor. NestJS'in işte model kısmı var. Model kısmı controller'a, controller'a olan fonksiyonlar yaratabiliyorsun. O controller'ı zaten dış dünyayla konuşuyor. Burada da React duruyor. React de frontend'deki şeyleri aşırı yakından izliyor, tamam mı? O D O M'daki objeleri. Bunu ben size binlerce kez anlattım. Yani demek istediğim bu sene stack'i bence NestJS ve React. Bayağı çünkü arkaları dolu. Altlarına Node.js yatıyor bir güzel. Node.js üstüne TypeScript'i kuruyorsun. Şöyle yufka gibi atıyorsun mis araya Antep fıstığı. Şikayet etmeye gerek yok ya. Yani keyifli işler. Yaptığınız şeyler bir ürüne dönüşüyor. İnsanlar görse de görmese de değerini. Sabah akşam kullandıkları app'lerin bir kısmını yapıyorsunuz siz gençler. Harika şeyler bunlar. Getire basıp bir şey getirmeyi biliyor insanlar. Aa, kaç developer yazıyor onu. Bir de beyaz yakada bir şey keşfettim. Türkiye'de oluyor sanırım. Ee, full hafta izin alınca cumartesi de izinden sayıyorlar. Bir izin günü giriyor. Abi siz ne yapıyorsunuz?
When the children cry, let them know we've tried. When the children sing, then the new world begins.
Size böyle üç beş, üç kağıdın sizi yormayacağı başarılı yıllar diliyorum. Öğrenmeye devam edin, korkmayın. ChatGPT artık olgunlaştı. Ona lütfen dört elle sarılın. Özel derslerinizi ona generate ettirin. Premium'unu satın alın eğer Türkiye fiyatı var mı bilmiyorum ama sanırım aynı Amerika fiyatıyla satıyorlar. Hakikaten değiyor ya. Resim generate ettirmeyi falan geç de hani o kod çalıştırma, P D F analiz ettirme. Yani aktif bir öğrenciyseniz veya işte endüstride aktif olarak çalışıyorsanız, yani para kazanıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Yatırım verin buna. Harika bir gizli silahınız olacak. Bunu da iyi kullanmayı çok iyi öğrenin, tamam mı? Kendinize G P T'cikler oluşturun. React, NestJS, bana bir bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Sizi seviyorum gerçekten. Çoğunuzla da tanıştım ha. Harika insanlarsınız. Hakikaten meraklısınız, gençsiniz. Benden bir on yirmi kat daha iyisiniz. Daha açık görüyorsunuz. Daha uzağa görüyorsunuz. Enerji seviyeniz çok daha yüksek. Ben biraz yaşlandım artık dermişim. Of, acayip şeyler yapacağım daha dur. Beğendiyseniz like'a, beğenmediyseniz dislike'a çift tıklayın. Rastgele konuşuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.